Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. A101, 27 Kasım Perşembe günü raflarına yeni bir teknoloji ürünü daha getiriyor: PierreCardin Boyun Masaj Yastığı. Servikal omurga bölgesine yönelik tasarlanan bu ürün, özellikle gün içinde uzun süre oturan, bilgisayar başında çalışan ya da boyun bölgesinde sık sık gerginlik yaşayan kişiler için pratik bir çözüm sunuyor. Kampanya kapsamında ürünün fiyatı 999 TL olarak belirlenmiş ve peşin fiyatına 6 taksit imkanı tanınıyor. Bu masaj yastığı U şeklindeki yapısıyla boynu tamamen kavrayarak masaj etkisini eşit bir şekilde dağıtmayı hedefliyor. Üründe titreşim, masaj ve yoğurma olmak üzere farklı modlar bulunuyor. Kullanıcılar modlar arasında kolayca geçiş yapabiliyor ve her modun şiddetini kendi ihtiyaçlarına göre ayarlayabiliyor. Ayrıca 2000 mAh bataryası sayesinde kablosuz kullanım imkanı sunan cihaz, kutusundan C tipi şarj kablosu ile birlikte çıkıyor. Yaklaşık 10 dakikalık otomatik zamanlama sistemi ise güvenli kullanım açısından önemli bir avantaj oluşturuyor. İnternette bu ürünün A101 kampanyasındaki 999 TL'den daha yüksek fiyatlara satıldığı görülüyor. Bazı platformlarda fiyatların 1200-1400 TL aralığında olduğu listelenmiş durumda. Bu nedenle kampanya fiyatı, şu an piyasada görünen en uygun seçeneklerden biri olarak öne çıkıyor. Kullanıcı yorumlarına baktığımızda ürünle ilgili geri bildirimlerin karışık olduğu dikkat çekiyor. Birçok kullanıcı, özellikle mod çeşitliliğinden ve boynu iyi sarmasından memnun olduğunu belirtirken, bazı kullanıcılar kısa süre içinde arıza yaşadığını ve servis garanti süreçlerinde sıkıntı yaşadığını ifade etmiş. Bu nedenle ürünü satın almayı düşünüyorsanız, garanti belgesini saklamanız, şarj ve mekanik aksamı kontrol etmeniz ve kutu içeriğini tam olarak teslim almanız önemli olacaktır.